Kardeşim ulan yolda yolakta da bir tane yolcu yok ya. Boş boş geziyoruz bak. Hep cep... Aha. Aha lan. Kadının bir tanesi burada kaza mı yapmış? Ne yapmış? Araba yoldan çıkmış. İneyim şuna bir yardım edeyim bakayım ya. Recep abiniz Recep abiniz ölmedi yani. Yani pardon, insanlık ölmedi. Bey. Bacım kolay gelsin. Hayırlı geceler. Hayırdır, arabayı yoldan çıkarmışsın.
Ay beyefendi, bir anda önüme bir hayvan çıktı. Ona çarpmamak için sağa kırmıştım. Ama yoldan çıktım. İyi ki siz geldiniz. Kimse durmuyor.
Bacım insanlık görevi ya. İnsanlar niye durmaz ki? Dağ başında gece gece. Yolun uzun galiba.
Evet. Ha şimdi şuraya geldik. Şu ev bizim evimiz.
Bacım tamam. Eyvallah. Tanıştığımıza memnun oldum. Fadime Hanım. Çok kibarsınız. Telefon numaranızı alabilir miyim? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum beyefendi. Recep Bey, çok kibarsınız, çok naziksiniz.
Ben teşekkür ederim Fadime Hanım. Vay be. Bu kıza şöyle bir içim ısındı be. Bıyt. Şu yaramaz çocuğa da bir mesaj atayım da. Şu Fadime'nin arabasını çeksin bakayım. Tamam tamam tamam. Tamam, mesaj gönderiliyor. Gönderiliyor. Hadi bakalım. Evet.
Of, bugün çok sıkıcı ya. Canım da sıkılıyor. Aha, bir mesaj geldi, bakayım. Kimden gelmiş? Çok önemli bir mesaj olabilir. Gereksiz bir mesaj da olabilir. Aa, Recep abi yine araba kaza yapmış. Bu Recep abi de var ya, her yerde kaza yapıyor arkadaşım ya. Recep abi bu işte var ya, senin kol bacak gidecek yani, söyleyeyim ben. Neyse, belki kaza yerine gitmiş, onu da söylüyor olabilir ama ben gideyim. Kaza yerine geldim. Arabayı da alayım. Yalnız Recep abi böyle bir arabayı sürmez. Benim bildiğim Recep abi böyle minnoş gibi, böyle ne bileyim yani böyle kadın arabasına binmez yani, kız arabasına, kırmızı kırmızı. Arkadaşım siz de durun ya, bekleyin bir. Dur dur dur, bekle, gitme gitme, bekle. Şimdi geçelim şuradan.
Şu gideyim. Navigasyonu ayarladım gideyim. Bak vurdu arkadan ya. Tövbe tövbe. Geldim. Burası olması lazım. Yok burası değil. Şurada bir evde Recep abinin burada ne işi olur ya? Allah Allah. Bilmiyorum. Ne olabilir ki acaba? Yoksa Recep abinin bir tanıdığı biri mi var? Onun arabası mı bozuldu ki acaba? Ben de bakayım evde birisi var mı? Buraları da mahvettik ama of be, arabanın şaftı kaymış ya. Arabanın alları dikmiş. Neyse gideyim bakayım şu evde kimse var mı diye. Tık tık, kimse var mı? Kimse var mı? Alo. Kimse yok mu ya? Hadi be bakın. Allah Allah. Hem buraya Recep abim çektiriyor hem de kimse yok ya. Alın arabanızı gidin ya.
Yakınlardayım şurada, Fadime'yi bir arayayım bakayım. Eğer evdeyse dostum örümcek adamla tanıştırayım onu. Bey. Lan bayağı bir heyecanlandım ha. İnşallah evdedir. Cevap verir. Araya on numara olur. Böyle bir anda kanım ısındı, yüreğim pırpır oldu. Aha, evdeymiş. Oley be, oley be. Recep abinizin işleri ne kadar tıkırında gidiyor. Bey. Boş boş geziyorum, müşteri yok ama. Yani Fadime ile tanıştıktan sonra da hakikaten şöyle yüreğim kıpır kıpır etmeye başladı. Evet, geldik. Araba yok. Arabayı herhalde servise göndermişler. Etrafta, etrafta da kimse yok ya. Allah Allah. Nerede bunlar? Evdeyim dedi ama. Bu da kim ya? Babası desem babası değil. Kardeşim sen kimsin ya? Ben Fadime'ye bakmıştım. Alo. Lan cevap ver cevap. Sigara yakıyor şuna bak, terbiyesiz. Oğlum sen kimsin lan? Bak adamı hasta etme ha. Terbiyesiz. Soru soruyorum cevap vermiyor lan. Ben adam yerine koymuyor musun sen?
Hayret bir şey ya. Fadime şu adam kim ya? Soru soruyorum cevap vermiyor. Dayanamadım yumruğu indirdim.
Ay Recep. O gariban bir insandı ya. Ağzı var dili yok. Niye ona vurdun?
Nereden bileyim? Ağzı var, sigara içiyor. İşaret yapsaydı konuşamıyorum diye. Bak seni Recep e, arkadaşın olarak e, dilim tutuldu ya. Bir arkadaşımla tanıştıracağım. İsmi Örümcek Adam. Görünce çok şaşıracaksın.
Ay çok merak ediyorum. Nasıl bir arkadaşın varmış. İnşallah o da senin gibi kibar birisidir Recep.
Benim kadar kibar olamaz. O örümcek ancak örümcekler kadar kibar olabilir. Yanımda sen olunca arabayı da şöyle düzgün süremiyorum. Çok heyecanlandım.
Ay Recep ne var heyecanlanacak. Her zamanki sürdüğün araba. Hayret bir şeysin sen de ha.
Nasıl konuşuyorsun kız Fadime öyle? Bak iyice heyecanlandım. Arabayı yoldan çıkartacağım. <laughs> Aha geldik, aha geldik. Bak bu bu adam var ya, bu örümcek adam. Hem örümcek hem adam. Benim en iyi adamım. Bununla bizim çok maceralarımız var. Sana daha sonra uzun uzun anlatacağım. Şöyle gel bakayım. Örümcek! Duymadı. Örümcek! Aha aşağıda mangalı da hazırlamış. Lan kaynanamız seviyor galiba bizi ha. Yemeğin üstüne mi geldik, ne yaptık? Selamun aleyküm örümcek kardeş. Aleyküm selam Recep. Ne haber dostum ya, hoş geldin. Yeni bir ev aldım, buraya taşındım Recep ya. Öbür evden bayağı bir sıkılmıştım. İyi etmişsin kardeşim be. İyi etmişsin. Vallahi buranın manzarası da süper ha. Havuzda su var ha. Lan bu. Oo mis gibi gözüküyor. Şuna bak ya, masmavi. Ulan biraz yüzsem mi ne yapsam? Fadime bak hop. Fadime, Fadime. Hadi sen de gel, sen de gel. Fadime atla kız. Bedava bak, bedava beleş. Bulmuşsun, gel atla şuraya gel. Bak sizin havuz yok evde. Ya gelsene kızım ya. Ay.
Ay Recep. Ay Recep oy.
Hadi hadi.
Ay Recep ne yaptın sen bana ya? Hayret bir şeysin. Çok korktum, ben yüzme bilmiyorum ki.
Affedersin Fadime. Eşekliğime bağışla. Bir eşeklik yaptım, kusura bakma. Recep. Recep hadi bakayım mangalın başına geç dostum. Bu işlerden sen iyi anlarsın. Hadi bakalım hadi. Şöyle bize güzel bir e, mangal pişir de yiyelim. Tavukları pişirmişem. Neydi o ya? Örümcek neydi lan o şarkı?